Merhabalar, bu videoda e, C I F A R on datasetini kullanarak, yani burada gördüğümüz bu datasetini kullanarak nesne tanıma işlemi yapacağız. E, bu C I F A R on Canadian Institute for Advanced e, Research on Classes anlamına gelmektedir. Dataset üzerinde burada gördüğümüz gibi otuz iki otuz iki piksel boyutunda, yani küçük boyutta altmış bin adet fotoğraf bulunmaktadır. Datasete buradan bakın, linkten de ulaşabileceğiniz gibi aynı şekilde bunu TensorFlow içerisinden de kodlarla çekebilirsiniz. Biz bunu Python'dan zaten çekme işlemini yapacağız. Şimdi dataseti üzerinde burada tam olarak gözükmemiş ama on tane kategoriden e, ibaret olduğundan bahsetmiştik. Mesela birinci kategori airplane uçakmış, ikinci otomobilmiş, üç kediymiş. Bu şekilde sınıflandırılmış e, nesneler var. Diyelim ki burada bir resim var. Bununla ilgili piksel bilgileri, yani resim bilgileriyle birlikte bir de bunun hangi sınıfa ait olduğu sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz şeklinde isimlendirilmiş. Buradaki isimlendirmeler de bakın buradaki sıraya göre gitmiş. Sıfırıncı e, etikete sahip e, resim uçak olarak adlandırılıyor. Ras-, rastgele resim seçtik. Mesela bakın şu burada resimle ilgili bilgiler olacak. Bir de bunun etiketi olacak. Bunun etiketi de işte geyik. Bu hangisi? Bakın burada deer şurada. Ee, bununla ilgili bilgi de resim üzerinde bulunuyor. Burada da işte altmış bin tane, e, örnekler benzer yapıda fotoğraflardan oluşmaktadır. Burada bir C N N algoritması kullanacağız. Bu algoritmayla şöyle onu da hemen getireyim. Şurada bir resim vardı. Bakın resmimizi alacağız. Burada convolution işlemi uygulanacak. Şurada. Sonra pooling işlemi uygulanacak. Bunları zaten detaylı anlatmıştım. Şimdi pooling'i hemen bir internetten bakalım. Tekrar bir ReLU fonksiyonu uygulanmış bakın resim üzerinde. Sonra e, derin sinir ağları uygulanmış. Çıkış katmanına gönderilmiş ve bunun işte hangi veriye ait olduğu e, bilgisayar tarafından, daha doğrusu makine tarafından tahmin edilmesini sağlamış. Şöyle deep learning pooling nedir diyelim. Bununla ilgili zaten e, daha önceki videolarda anlatmıştık ama Şöyle hatırlayalım. Pooling işlemiyle bakın şuradaki pikseller burada hangisi ağırlıktaysa biz daha küçük bir pooling yapacağız. Zaten resimlerimiz küçük. Burada dörtlük bir pooling yapmış. Bakın buradaki en büyük değer almış. Buradaki en baskın değer almış. Buradaki en baskın değer almış. Biz bunları iki piksel iki piksel olacak şekilde karşılaştıracağız. Projemiz bu şekilde olacak. Şimdi bu bir kenarda dursun. Hemen başlayalım. Import TensorFlow diyelim. TensorFlow kütüphanesine e, dahil edeceğiz. Yalnız bundan önce şunu bir keselim. Şayet bilgisayarlarınızda TensorFlow yoksa pip install TensorFlow deyip son sürümünü yüklemekte fayda var. Bunu yüklerken bir yandan da biz Keras'ı yükleyelim. Pip install Keras dedik. Şöyle. Bu da çalışsın, yüklensin. Bakın zaten bende son sürümü yüklüymüş. Aynı şekilde Keras için de son sürümün yüklü olduğunu söyleyecek. Import numpy as np import, bakın yüklü dedi son sürümü, pandas as pd import, bunu zaten kopyalamıştık TensorFlow'u, as tf diyelim. Sonra e, from TensorFlow nokta keras import, bunun içerisinde data sets isimli e, kütüphaneyi, çünkü buradan dataset çekeceğiz. Layers, layer'ları kullanacağız. Virgül model, şöyle models, modelleri kullanacağız, model kütüphanesi. E, import matplotlib nokta pyplot as plt diyelim. Bakalım hata verecek mi? Kütüphaneleri yüklüyor şu anda. Sonra da veri setimizi çağıracağız. Bir yandan da çağıralım. Hazır veri seti burada şu şekilde kullanacağız. X train virgül y train e, virgül parantez içerisinde x test virgül y test şeklinde otomatik olarak bu zaten TensorFlow ya da Keras bunu otomatik olarak bölecek. E, data sets kütüphanesinin altında bulunan C I F A R, bakın bu zaten yüklüymüş insanlar kullansın diye, nokta load alt çizgi data dedim. Bu büyük bir data. E, yüklenmesi biraz uzun sürecektir. Ben de zaten bu yüklü olduğu için, bilgisayarı indirdiği için hızlı bir şekilde işlemi yaptı. Yaklaşık e, bir iki dakika içerisinde bu işlem tamamlanıyor. X train nokta shape dediğim zaman burada bana e, şurada şunu kullanmayacaktık şöyle. Bakın elli bin tane burada veri olduğunu söylüyor. Bunun da otuz ikiye otuz iki piksel boyutunda ve burada üç. Bunu da zaten e, OpenCV derslerinde anlatmıştık. Renkli resim olduğunu buradan biz e, bilgi ediyoruz. Yani kaç tane dosya var, dosyanın boyutu ve bu dosyanın renk evreni, yani tek renk mi, siyah beyaz mı, öyle olsaydı bu e, sıfır olacaktı. Şu anda da R G B renklere bunun sahip olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi e, herhangi bir resim üzerinde, hani herhangi bir resim neyden ibaret ya da ilk üç resim neymiş ona bakalım. Şuradan Y train köşeli parantez üçüncüyü bana, daha doğrusu ilk üçünü ver bana dedik. Bakın ilk üçüne baktığımız zaman dataset üzerindeki kategori isimlere altı, dokuz ve dokuzmuş. Bakıyorum. Bu değildi. Benim bir tane daha e, dosyam vardı. O elimizin altında her zaman olsun. Şimdi şurada sıfırdan başladık. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Muhtemelen frog, kurbağa, kamyon ve kamyon şeklinde olması gerekiyor bunun mantık olarak. Bakarız bunlara. Zaten detaylı inceleyeceğiz bunun her şeyini. Devam edelim. Şimdi bu eldeki e, veri setini, daha doğrusu her bir e, dosyayı e, tek boyutlu yapmamız gerekiyor. Bu Artificial Neural Network'e sokmak için ve ondan önceki işlemler için. Y test eşittir Y test nokta reshape parantez içerisinde eksi bir virgül dedik. Bu şekilde dönüşüm işlemini yaptık. Şimdi Y test dediğimiz zaman bakın array'in bu şekilde geldiğini görüyoruz. Şimdi elimizde bu sınıflar var. Bunları da isimlendirelim. Yani şimdi orada frog geldiği zaman, yani kurbağa geldiği zaman ya da köpek geldiği zaman üç, beş, yedi gibi sayılar gelmesin de sınıflar eşittir. Bunlara ait isimler gelsin istiyorum. Şöyle Başlayalım. Birincisi uçak demiştik. Uçak. İkincisi otomobil. Üçüncüsü kuş. Dördüncüsü kedi. Beşincisi geyik olması lazım deer. Altıncısı e, köpek. Yedincisi kurbağa. Sekizincisi at. Dokuzuncusu gemi ve onuncusu kamyon olmalıymış bu listedeki sınıfların. Bunları da oluşturduk. Şimdi bir tane örnek yap, e, fonksiyon yapalım. Bu fonksiyonla eldeki e, x testleri ya da y testleri çağırıp bunların ne olduğunu e, resmini çıkarmaya çalışacağız. X test ve y test verisi göndererek. Örnek dedik. X virgül y virgül indeks değeri. Hangi indekse bu? Fonksiyonumuzu oluşturduk. P L T nokta figure parantez içerisinde fig size diyorum. Eşittir on beş virgül iki dedim. P L T nokta imshow bu resmi göster. Önce figür boyutunu ayarladık. İşte neydi? otuza otuzda on beş çarpı iki yaptık. Burada da x köşeli parantez, şu köşeli parantez indeks dedik. Hangi indeksten verildiyse onu getirecek. P L T nokta x label sınıflar köşeli parantez y parantez içerisinde bunu da indeks değerini getir dedik. Fonksiyonumuzu çağırdık, çal-, e, oluşturduk. Şimdi çağıralım. Bu fonksiyonu çağır. X test virgül y test için buradaki, e, virgül sıfırıncı eleman neymiş? Burada bir hata yaptık. Hangisinde hata verdi? dörtte P L T nokta x label sınıflar, sınıflar şurada. Y indeks dedik. Sadece ismini getirirken burada bir hata oluştu. Bunu bir kontrol edelim. Şurada sanıyorum bu da köşeli parantez olması gerekiyor. Şöyle düzelttik ve kapattık. Çalıştırdık. Bakın bu kediymiş. Tabi resim çok küçük, otuza otuz olduğu için. Bunu değiştirelim. Bu dörtmüş. Neymiş? Bakın kurbağa diyor. Frog. dokuz. Bakın buradaki araba resimlerimizi çağırdığımızda bunların nasıl geldiğini görüyoruz.
Sınıfları da zaten görmüştük. Şimdi normalizasyon işlemi için yapılacak, e, hani daha sağlıklı işlemlerin olması için normalizasyon işlemi yapacağız. Buradaki bölme işlemi benim piksellerim sıfır ile iki yüz elli beş arasında ve üç kanala sahip renklerden bahsediyoruz. sıfır ile iki yüz elli beş arasında olduğu için pikseller renkli resim, yani tonları sıfır e, ve iki yüz elli beşe kadar tonlar aldığı için burada normalizasyon işlemini basit bir şekilde iki yüz elli beşe bölerek bu verileri sıfır ile bir arasında değerlere sahip olacak şekilde oluşturabiliriz. Şimdi bölelim verilerimize. Diyeceğiz ki x train eşittir x train bölü iki yüz elli beş. Şimdi bunu biraz daha kafamızda netleştirelim. X train'in sıfırıncı elemanı neymiş? Bakın bu, bu değerlere sahip oluyormuş. Bu şekilde değerlere sahipmiş. Biz bunu iki yüz elli beşe böleceğiz. X train bölü iki yüz elli beş. Aynı şekilde x test eşittir x test bölü iki yüz elli beş. Bunların her bir değeri ne olacak? Her birisi sıfır ile bir arasında bir değer alacak. Çalıştıralım. Tamam. Şimdi e, convolution layer'larımızı oluşturalım. Model eşittir model nokta sequential. Burada bir yapay sinir ağ modeli uygulayacağımızı söylüyoruz. Sonra e, şuradan devam edeceğiz hatta. Köşeli parantezi açtım. Şurada da parantezi kapatalım. Şunu aşağı indirelim. Şuradan devam ediyoruz. Aşağı inelim. Layers nokta convolution iki D filter, şöyle filters eşittir altmış dört. Bunu otuz iki yapalım. Virgül kernel size eşittir üç virgül üçlük bir kernel değeri verelim. Aktivasyon fonksiyonu olarak burada ReLU'yu zaten bunları anlatmıştık. ReLU fonksiyonu verdik. Input shape eşittir otuz iki virgül otuz iki virgül üç dedik. Burada şu parantezimizi kapattık. Şimdi burayı bir kontrol edelim. Emin olamadım. Parantezi açtık. Layers convolution iki D filter otuz iki kernel size üç'e üç activation relu input shape eşittir. Şurada parantez açmayı unutmuşuz. Şöyle kapattık. Virgül. Alt satıra indik. Layers nokta max pooling iki D parantez ikiye ikilik pooling yapacağız. Bunu zaten açıklamıştım. Şimdi convolution layer ile C N N uygulayarak otuz iki filtreden oluşan layer oluşturduk ve e, pooling işlemini yaptık. Şimdi bir tane daha oluşturalım bundan. Layers nokta convolution iki D şöyle parantez açtık. Filters eşittir altmış dört dedim. Kernel size eşittir üç virgül üç. Activation fonksiyonu olarak da yine ReLU'yu kullandık. Virgül. Sonra bir tane daha pooling işlemi yapacağız. Aynı o resimde gördüğümüz gibi layers nokta max pooling iki D parantez açtık. iki virgül iki olacak şekilde bunu da oluşturduk. Son olarak flatten işlemi yapıp düzleştireceğiz. E, katmanları düzleştireceğiz. Çünkü bunu metinsel veri, yani yapay sinir ağı, e, Artificial Neural Network'e sokacağız. Flatten dedik. Virgül layers nokta dense altmış dört virgül aktivasyon fonksiyonu olarak ReLU'yu kullandık. Virgül artık çıkış katmanı layers nokta dense on virgül aktivasyon fonksiyonu olarak softmax'i kullanacağız. Son olarak kapattık burayı. Burada bir model tanımlı değil diyor.
Şu models olacak şuradaki. Şunu tanımamış. Başka ne hatası verdi? Layers nokta convolution ikide filter otuz iki, kernel size üçe üç, activation relu, input shape otuz ikiye otuz iki üç, layers max pooling ikide. Ben şu videoyu bir durdurayım. Şurada shape'in yazımı yanlış olmuş. Input shape. Bakalım, max pooling burada hata vermiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şu D büyük olacak. Çalıştırdık. Şimdi mod-, modelimizi compile edelim. Model nokta compile optimizer olarak Adam seçtik. Virgül loss fonksiyon eşittir sparse categorical cross entropy metodunu seçtik. Virgül metrics eşittir doğruluğa göre. Tabii şurada model olacak. Bunu da çalıştırdık. Şimdi modelimizi eğitelim. Bunu on beş adımda yapacağız. Model nokta fit parantez içerisinde x train virgül y train virgül epochs eşittir on beş adımda öğrenmeyi yapsın. Burada ne hatası aldık? E, model nokta fit x train virgül y train dedik. Epochs da on beş. Evet, şurada bir H'yi fazla yapmışız. Şöyle olacak. Evet, modelimiz eğitilmeye başlandı. Şimdi bu test verilerindeki başarıları da hesaplayacak kodu yazalım biz. Model nokta evaluate, şöyle evaluate dedik. X test virgül y test. Buraya bir tane daha satır açalım altına. Zaten bunları çalıştırırız sırayla.
Y pred değeri eşittir model nokta predict x teste göre predict işlemini yap diyoruz. Y predict değerinin şöyle üçüncü değerine bir bakalım. Yani içerisinde neler varmış. Bizim için anlamsız olacak da. Bu epoch de, e, pardon, fit işlemi bitince tekrar başlatayım videoyu. Fit işlemi tamamlandı. Bakın şurada başarı değerini hesapladık. yüzde yetmiş doğrulukla bunu tahmin ettiğini söyledi. Ee, şimdi bunun mesela epoch değerini değiştirseydik daha farklı burada değerler olacaktı. Şimdi elimizdeki bu modellerin predict değerlerini şöyle baktığımız zaman bizim için bakın şöyle anlamsız veriler çıkıyor. Ee, burada bir dönüştürme işlemi yapmamız lazım. Y predict diyoruz, şöyle eşittir. Hatta bir diyelim karışmasın. Köşeli parantez np nokta argmax, burada element diyeceğiz. For element in y predict değerleri üzerinde gezintileyecek. Y predict değerinin şu şekilde köşeli parantez üç tanesini görüntüleyelim. Bakın ilk üç değer burada niye dönüştürmedi? Hemen tabi şuranın predict bir olması lazım artık. Y predict bir. Bakın üç, sekiz, sekizmiş. Ne bunlar? Tahminler. İşte sıfır, bir, iki, üç kedi e, ve iki tane gemi sanırım. Bakalım. Y test diyelim. Bunun da ilk üç değerine bakalım. Bu neymiş? Doğru mu acaba diye. Şöyle. Bakın doğruymuş. Üçünü de doğru tahmin etti. Bakın benim tahminlerim. Burada da gerçek değerler. İşte e, üç, sekiz, sekiz bunların ne olduğunu görmüştük. Hatta biz bunları görsele de dönüştürebiliriz. Mesela şöyle y predict bir köşeli parantez onuncu eleman neymiş? Bakalım şu y predict birin onuncu elemanı, daha doğrusu ilk on elemanı üç, sekiz, sekiz şeklinde gidiyormuş. Hemen bir örnek verelim şuradan. Örnek.
Bu fonksiyona gidecekti. Hatırlarsanız yukarıda yazdığımız x test virgül y test virgül sıfırıncı sıfırıncı indisteki şey. Bakın, bu üç kediymiş. Tahmin ettiği şey peki kedi mi? E, sıfır, bir, iki, üç doğru. Bakın, kedi. Bu da üçe aitmiş kedi. Mesela örneğimizi şuradan sırayla götürelim. Bunun e, sheep olması mı gerekiyordu birinci değerinin? Hemen bakalım. sekiz dokuz sekiz sheep olması lazım. Bakıyoruz. Bakın, sheep doğru olarak tahmin etmişiz. Hala devam ediyorum. C T R L C yaptım. Buraya yapıştırdım. Şimdi demişiz ki sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Bu beşinci eleman altıya aitmiş. beşinci eleman ne olarak gözüküyor? iki, üç, dört, beş. Köpek olarak, pardon, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. altıncı eleman sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Frog, kurbağa mı acaba bu? Bakın, kurbağaymış. Altına da bunu yazdık. Artık bu şekilde e, hani hangisi ise buradan doğru şekilde tahmin ettiğini görebiliriz örneklerimizin. Altında da zaten bunların açıklaması yazıyor. Uygulamamız bu şekilde.